Değerli kardeşlerim, Bir Kutup Yıldızları programında yine sizlerle birlikteyiz. 1993'lü yıllardayız. Artık rahmetli Özal yok. Özalsız bir Türkiye'ye alışmamız gerekiyor. En son seyahatini Orta Asya'ya yapmıştı. Adeta Orta Asya'daki okulları o ülkenin insanlarına, devlet başkanlarına emanet etmişti. Bu okullar sizin geleceğiniz demişti. Bu okullar Orta Asya milletlerinin temel taşı demişti. Çünkü bu okullarda hem yerel dilleri öğreniyorlar, hem Rusça öğreniyorlar, hem İngilizce öğreniyorlar, hem Türkçe öğreniyorlar. Burada yetişen çocuklar hem kendi ülkeleri, hem Avrasya, hem de dünya insanlığı için gerçekten çok değerliydi. Ve aynı zamanda bu çocuklar hem yerel kültürleriyle yetişiyorlar, hem Anadolu kültürleriyle harmanlanıyorlar ve burada gerçekten 4 dil, 5 dil bilen, temiz, pırıl pırıl, ahlaklı, dünyayı okuyabilen, vizyon sahibi çocuklar yetişiyordu. Özal çok sevindi. Dönüşte Hocaefendi ile görüşmek istiyordu ama ne yazık ki işte sadece 2 gün yaşayabildi o seyahatten dönüşte ve Hocaefendi ile görüşmesi de bir başka bahara kalmıştı. Rahmetli Özal'ın o yolculuğundan sonra okullarda büyük bir patlama yaşandı. 1993 ve 94'lü yıllar gerçekten Asya'daki okullar için patlama yılıydı. Anadolu insanı coşmuştu bir kere. İş adamları oraya koşuyorlar. Henüz daha yeni özel teşebbüse geçen o Orta Asya ülkelerinde ticaret yapmaya başlıyorlar. Bu en az okullar kadar onlar için çok değerliydi. Çünkü o ülkeler onlar üzerinden dünyaya açılıyorlardı. Okulların yanı başlarında ticarethaneler kuruyorlar ve okullara destek oluyorlar, sponsor oluyorlardı. Bu uzun yıllardan beri, 300 seneden beri Anadolu'nun, Türk insanın özlediği günlerdi. Bir insan çıkıyor, Gandhi gibi bir insan, Mevlana gibi bir insan, Yunus gibi bir insan çıkıyor. Haydi gidin, oradaki kardeşleriniz sizi bekliyorlar diyorlardı. Anadolu insanının içindeki dev uyanmıştı bir kere. Hocaefendi o yıllarda Evet, yani zaten cami kürsülerinden yaptığı konuşmalarla, İstanbul camilerindeki sohbetleriyle Hocaefendi aslında bilinen bir insandı. Fakat okullar Hoca Efendi'nin şöhretini daha da artırdı ve Hoca Efendi'nin üzerinde ilgi daha çok artmaya başladı. Çünkü okullar gerçekten muhteşem bir projeydi ve herkes bunu takdirle anıyorlardı ve herkesin dikkatini çekiyordu. Sadece halkın değil, devlet başkanlarının da, idarecilerin de dikkatleri artık Hoca Efendi'nin üzerindeydi. O günlerde 1994 yılında Adnan Doğu, daha önce Jandarma Genel Komutanlığı yapmış olan Adnan Doğu Paşa, Profesör Doktor Şerif Ali Tekalan Bey ile Fatih Koleji'ne geliyorlar. Kolejin avlusunda Saha Türk Koleji'nden misafirler var. Yakudistan'dan misafirler var. Ve bir grup insan, 30-35 kadar insan oraya ziyarete gelmişler. Adnan Doğu ilk defa böyle bir misafir grubuyla karşılaşıyor. Hayret ediyor. Sizin Yakudistan'da da okulunuz mu var? Evet diyorlar. Şimdi evet, kendisi bir paşadır ama şu soruyu sormadan edemiyor. Ben şu anda haritada Yakudistan'ın yerini gösterin desem gösteremem. Bu okullar fikri Hoca Efendi'nin kafasından mı çıkıyor? Evet diyor Şerif Ali Bey. Bu okullar fikri bu hocanın beyninden, kafasından çıkıyor. Ben bu hocayla görüşmek istiyorum. Evet, Hoca Efendi gerçekten okullar projesiyle ilgi odağı haline gelmişti. Fakat Hoca Efendi'nin içinde hep bir ızdırap vardı, hep bir yara vardı. Neydi o? O da şu: İç barış çok önemliydi. Türkiye kendi iç barışını sağlayamazsa dışarıdaki başarıların da ardı arkası asla gelmezdi. Ve hepsi akim kalırdı. Hepsi kesilirdi. Halbuki ilk defa Anadolu tarihinde büyük bir fırsat yakalamıştı. İlk defa bir şeyde geç kalmamıştı. Demir perde yıkılır yıkılmaz oradaki kardeşlerinin yanına koşmuştu. Ve oralarda okullar açmış. İş adamları oraya koşmuştu. Kadınıyla erkeğiyle herkes oraya koşmuştu. Fakat eğer Türkiye kendi iç barışını sağlayamazsa bütün bunlar yarım kalır ve her şey geriye dönerdi.
Tekerleğin tümseye çıkması gerekiyordu. Tekerleğin tümseye çıkması için de içte yapılması gereken şeyler vardı. Her ne kadar 1980 darbesiyle meydanlarda savaş bitse de aslında kafalardaki kavgalar hiçbir zaman bitmemişti. İdeolojik duvarlar asla yıkılmamıştı ve insanlar birbirine çok da iyi gözle bakmıyorlardı. Yine sağ, sol, yine Kürt, Türk, yine Alevi, Sünni, yine laik, anti-laik kavgaları neredeyse hareketlenmek üzereydi. Çünkü bunun alametleri de bütünüyle belirmeye başlamıştı yine. Meçhul cinayetler ardı arkası kesilmeksizin devam ediyordu. 90'larda Çetin Emeç, Bahriye Üçok, 93'lerde Uğur Mumcu ve daha nice aydınlar bir bir öldürülüyordu. Neden öldürülüyordu? Kim öldürülüyordu? Failleri de bulunamıyordu ilginç bir şekilde her zaman olduğu gibi. Ama tansiyon gittikçe artıyordu. Hele 1993 yılında Pir Sultan Abdal etkinlikleri için Sivas'ta toplanan insanların Madımak Otel'in ateşe verilmesiyle orada 37'sinin can vermesi artık tansiyonu Türkiye'de iyice artırmıştı. Neler oluyordu? Türkiye'de yeniden iç savaş başladı, başlamak üzereydi. Bu çok tehlikeliydi. Yine Türkiye üzerinde büyük oyunlar oynanıyordu. İşte bu oyunları bozmanın da tam vaktiydi. Hocaefendi o günlerde bir projeye daha imza attı. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı. Evet, bir vakıf kurulmalı ve bu vakfın etrafında yeniden bir barış halesi oluşturulmalıydı. Sağcı, solcu, Kürt, Türk, Alevi, laik, anti-laik ne olursa olsun bu ülke için sözü olan herkes bir araya gelmeli ve konuşmalıydı. İşte onun için 1994 yılında Hocaefendi'nin öncülüğünde ve onun onursal başkanı olduğu Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı kuruldu. Bu vakfın açılış toplantısı Dedeman Oteli'nde yapıldı. Bir yaz günüydü.
Biz de o gün Ankara'dan gelmiştik. Değerli dostum Alettin Kaya Bey ile birlikte. Kasım Gülek de vardı. Hani Kasım Gülek'in bu Hocaefendi ile sadece bir ve iki defa bu görüşmesini de bir sürü şeyler alet ediyorlar ya. Evet, zaten Hocaefendi için söylemedikleri bir şey kalmadı. Yani ona ne diyeceklerini şaşırmış vaziyetteler. Ama ne derlerse desinler ki o bu ülkenin insanı, Hocaefendi kadar yerli bir insan, Hocaefendi kadar milli ve aynı zamanda evrensel olan ikinci bir insan göstermek de söz konusu değil. Biz onun samimiyetine, onun sadakatine, onun Anadolu insanına olan muhabbetine, onun dünya insanlığına karşı olan sevgisine biz şahidiz. Günler şahit, tarih şahit. Onu yakından tanıyan insanlar hepsi buna tanıktır. Onun bu kadar sevilmesinin, bu kadar kredi limitinin yüksek olmasının sebebi de sadece ve sadece onun samimiyetidir. Onun içtenliğidir. İşte bu toplantıya bile, onursal başkanı olduğu vakfın toplantısına bile katılmayacak kadar mütevazi bir insandır. O basının, medyanın olduğu bir yerde görünmek istemeyen bir insandır. O kendi kuşe-i uzletinde yaşamayı tercih eden ama insanlar beğenirse, hoşuna giderse fikirlerinin, düşüncelerinin alınmasında beis görmeyen bir insandır. Ama baktık ki o gün Hocaefendi o otele açılış toplantısına katılmayacak. İşte rahmetli Kasım Gülek'le Alettin Kaya Bey giderek ve ilk defa karşılaşıyorlar Hocaefendi ile. Hocam, millet sizi bekliyor. Bu toplantıya gelmeniz lazım sözünden yola çıkarak üçü birlikte Dedeman Oteli'ne geldiler. Toplantı başladı. Evet, o gün orada ilk defa, yani tırnak içerisinde bir cemaatin toplantısına, bir cemaatin kurumsal toplantısına çok farklı simalar katılmıştı. Kasım Gülek bunlardan birisiydi. Nazlı Ilıcak hanımefendi bunlardan birisiydi. Cem Karaca bunlardan birisiydi. Hakikaten çok ambiyansı yüksek bir toplantıydı. Hakikaten o toplantı umut verici bir toplantıydı. Işılay Saygın hanımefendi oradaydı. Ve o gün gerçekten güzel bir açılış toplantısı gerçekleşti. Hatipler güzel konuştular. Ama söz sırası Hoca Efendi'ye gelmişti. O ise konuşmak istemiyordu. Fakat sunucunun ısrarlı talepleri ve salondaki protokolün da bakışları arasında Hoca Efendi Kendinden emin ama mütevazi adımlarla kürsüye geldi. Evet, o gün tarihi bir sözü söylemenin tam da vaktiydi. Ve işte Hocaefendi o tarihi sözünü söyledi. Demokrasiden geriye dönüş yoktur. O gün bir din adamının Hoca Efendi'nin bu sözü söylemesi çok eleştirilere sebep oldu. Nasıl olurdu? Din varken, İslamiyet varken neden demokrasiden söz etmişti Hocaefendi? Bugünlerde bunu anlıyoruz ki evet, demokrasi insanlar için ne kadar değerli ve ne kadar önemliydi. Ve Hocaefendi 1904'lerde ve ilk defa bir medyanın karşısına çıkıyor ve ilk sözü neredeyse bu oluyordu. Evet, Hocaefendi konuşuyordu. İç barıştan söz ediyordu. Kardeş kavgasının ülkeleri iyi etmediğinden söz ediyordu. Bu ülke hepimizin diyordu. Kardeşçe ve birlikte yaşayabiliriz diyordu. Sevgi çok önemlidir diyordu. İç barış çok değerlidir diyordu. Konuşuyordu. Hocaefendi konuştukça dinleyenlerin gözleri büyüyordu. Hocaefendi dinleyenlerin gözünde büyüyordu. 1000 yıllık Anadolu'nun bilge bir insanı konuşuyordu. Sanki kürsüdeki bir Yunus Emre'ydi. Sanki bir Mevlana'ydı. Herkesi kucaklayan bir konuşma yapıyordu. Hiç kimseyi ötekileştirmiyor ve hiç kimseyi dışlamıyordu. Dikkatle dinleniyordu konuşma. Anadolu'nun koyun kuzu meleyişleri arasında küçük bir köyde, Erzurum'un küçük bir köyünde dünyaya gelen Hocaefendi kürsüde gerçekten muhteşem bir konuşma yapıyordu. Evet, öyle konuşuyordu ki sanki kayaların, derelerin arasından tatlı bir bahar şırıltısının sesleri duyuluyordu. Daha toplantı biter bitmez başta Cem Karaca olmak üzere Hoca Efendi'nin ellerini tutuyor, gözlerinin içine bakıyor, saygılarını sunuyordu. Cem Karaca ki yıllarca gurbet yaşamış. Kendi ideolojisinde, kendi davasında haklı olduğunu ispat etmek için ülkesine hasret yaşamıştı.
Gurbette hep kahır, hep kahır demişti. İstanbul'u özlemişti, Boğaz'ı özlemişti, Anadolu'yu özlemişti, Anadolu insanını özlemişti, İstanbul simidini özlemişti ama bağrına taş basmıştı. Bu insanlar, evet, kavganın ne olduğunu çok iyi biliyorlardı. Ve bir insan çıkıyor, okullar üzerinden oldukça manevi bir güç kazanmış olan, okullar üzerinden büyük bir kredi kazanmış olan Hocaefendi hakikaten bu konuşmasıyla bir iç barış çağrısı yapıyordu. Aslında bu bir feryattı. Aslında bu bir çığlıktı. Çünkü Hocaefendi elindeki bu imkanı, elindeki bu gücü hakikaten kardeş kardeşin kanını dökmemesi adına kullanmak istiyordu. Çünkü Türkiye'nin büyük devletler yanında yerini alabilmesinin en önemli yanı buydu. Bu Türkiye için büyük bir problemdi. Büyük bir gaileydi. Ve Türkiye 60'ta, 70'te, 80'de maalesef kardeş kavgalarının kurbanı olmuş bir ülkeydi. Ekonomi çöküyor, insanların umudu tükeniyordu. Ülke gittikçe fakirleşiyordu. Fakat Özal'la ülke yeni bir ivme kazanmıştı. Yeni bir refaha doğru koşuyordu. Evet, maneviyat yükseldikçe, evet, iktisat da yükseliyordu. Refah da artıyordu. Ülke gerçekten, hakikaten dünyada Türkiye konuşulan bir ülke haline gelmişti. Artık dünyanın neresinde olursan ol, artık Türkiye tanınıyor ve Türkiye biliniyordu. İşte Hocaefendi bütün imkanlarını seferber ediyor ve iç barışın sağlanması için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Vakfın kuruluş sebebi de tam da buydu. Hocaefendi evet, Asya fırsatının kaçırılmasını istemiyordu. Türkiye'nin bir daha 80'lere geri dönmesini istemiyordu. Kardeş kavgalarına geriye dönmesini istemiyordu. İşte bütün o günlerde vakfın artık arka arkaya gelen faaliyetlerini izleyeceğiz. Ama o günlerde başka bir şey daha oluyor. Rahmetli Özal ölmeden önce, vefat etmeden önce Hocaefendi'yi adeta okulları Orta Asya'daki devlet başkanlarına emanet ettiği gibi Hocaefendi'yi de sanki ülkenin aydınlarına emanet etmişti. Ertuğrul Özkök gibi, Cengiz Çandar gibi duayen gazetecilere şu tembihte bulunmuştu. Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi yakından izleyin, yakından takip edin. Yani ona sahip çıkın. Evet, işte bunun üzerine Ertuğrul Özkök o günlerde Hürriyet Gazetesi'nin yayın yönetmeni. Nuriye Akman hanımefendi de orada çalışıyor. Diyor ki Hocaefendi ile bir röportaj yapalım. Nuriye Akman hanımefendi o çalışmalara başlıyor. Hoca Efendi'nin kitaplarını didik didik okuyor, inceliyor ve sonra sorularını hazırlıyor. Ve nihayet görüşme günü geliyor. Fakat Nuriye Akman hanımefendi Hocaefendi ile röportaj yapacağı zaman gazetesi değişiyor ve Hürriyet'ten Sabah'a geçiyor. Fakat bu röportajı isteyen ve projelendiren Ertuğrul Özkök'tü. İşte Ertuğrul Özkök bunu duyunca bu hak benim diyor. Bunun üzerine her ikisi de üzülmesin, incinmesin diye aynı günlerde Hocaefendi hem Ertuğrul Özkök'e hem de Nuriye Akman hanımefendiye röportaj veriyor. Ve işte ilk defa Hoca Efendi'nin Türk basınında röportajı çıkıyor. Hem Hürriyet'te hem de Sabah gazetesinde. Evet, bu röportajda bir ilkti ve Hoca Efendi'nin yine burada Anadolu insanına sevgi çağrılarını görüyoruz. Ve Ertuğrul Özkök gibi insanların, hocam sizi bize hep yanlış tanıtmışlar. Evet, o güne kadar mahalleler birbirine uzaktan bağırıyorlardı. Fakat Hocaefendi mahalleleri buluşturuyordu. Hem basına verdiği röportajlarla hem Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın kurulmasıyla işte gittikçe gerginleşen ortama bir suhulet, bir yumuşaklık getiriyordu Hocaefendi. Ve bunu gerçekten çok önemsiyordu. O günlerde Hocaefendi bir başka Çalışmanın, faaliyetin içinde oluyor. Hocaefendi Oran sitesinde 1995 yılında rahmetli Ecevit'i ziyaret ediyor. Onunla bir görüşme yapıyor. Ecevit'le Tagore üzerine konuşuyorlar. Ecevit'in belli ki Hint tasavvufuna karşı bir merak olduğunu hep biliyor Hocaefendi. Tasavvuf üzerine konuşuyorlar. Felsefe üzerine konuşuyorlar. O gün asla siyaset konuşulmuyor. Ve o gün Hocaefendi oraya vardığında Ecevit'in sehpasının üzerinde Hoca Efendi'nin bir kitabı duruyor. Ölüm Ötesi Hayat. Ecevit çok zarif bir insan, çok kibar bir insan. Yani Hoca Efendi'ye senin kitabını okuyordum bak diyecek durumda bir insan değil. Öyle yapmacık şeyleri seven birisi değil. Hoca Efendi'ye, Hocaefendi özür dilerim. Unutmuşum sehpanın üzerinde kitabı diyor. Yani bu kitabı sen geliyor diye buraya koymuş değilim diyor. Ama belli ki Hoca Efendi'nin kitaplarına ilgi duyan birisi. Okullar konuşuluyor. Hocaefendi okullarla ilgili bilgi veriyor. Ecevit heyecanlanıyor. Ecevit'in dedesi Osmanlı döneminde huzur derslerinde müderrislik yapan, sarayda müderrislik yapan Mustafa Efendi işte Çin'e giden heyetin içindedir ve o zaman Çin'de ilk Türk okullarının açılmasına vesile olan bir insandır. Yani Ecevit'in Türk okullarına olan ilgisi aslında atadan, yani dedesinden gelmektedir. Dünyaya açılan Türk okullarının sayısının 200'lere yaklaştığını öğrenince heyecanlanıyor. Bu proje Özal'ı heyecanlandırdığı gibi onu da heyecanlandırıyor. Ve mutfaktaki hanımına sesleniyor. Rahşan gel bak, dünyada 184 okulumuz olmuş diyor. Evet, Hocaefendi o günlerde <clears throat> bir başka devlet adamını ziyaret ediyor. Hikmet Çetin.
Evet, işte hem okulların sayısının hızla dünyada çoğalması, hem Hocaefendi'nin iç barış için Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın kurulması ve hem de artık devlet adamlarıyla buluşması gerçekten Hocaefendi'ye bambaşka bir vizyon getiriyor. Artık Hocaefendi sadece Türkiye'nin değil, artık dünyanın da gündeminde olan bir insan haline geliyor. Çünkü açılan okulların arkasındaki manevi mimarın, fikir babasının o olduğunu öğrenen herkes Hocaefendi'yi merak ediyor ve Hocaefendi'yi Türkiye'ye gelip görmek ve onu dinlemek istiyor. Evet, işte Türkiye'nin hakikaten bir mezhep kavgasının, bir Türkiye'nin en büyük felaketi olacağını, çünkü hakikaten terörün dinle ilişkilendirilmesinin en tehlikeli bir terör olduğunu Hocaefendi çok iyi biliyor. Onun için önce içte barış ve sonra dünyaya yayılan barış okulları. Evet. Değerli kardeşlerim, bugünlük de bu kadar. Önümüzdeki sohbetimizde Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın evet iç barışa olan katkılarını, yani çalışmalarını sizlerle birlikte konuşacağız. Ramazan iftarlarını, o barış sofralarını, Abant toplantılarını, Diyalog Avrasya toplantılarını ve dünyanın pek çok ülkelerinden Türkiye'ye gelerek hakikaten Türkiye'ye tatlı bir her mevsim bahar yaşatan o inanılmaz muhteşem Türkçe olimpiyatlarını konuşacağız. Ama bugünlük bu kadar. Süremiz doldu. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.